O zaman da OnlyFans'te yoktu Merve Taşkın. Ve benim Merve Taşkın hakkında şöyle bir yorumum vardı. Ulan tam evlenilecek kız. <laughs>
Böyle bir marka var sanırım. Adam patent başvurusu yapmış. İşte ayranla şalgamı karıştırıyor ya.
Şaygam diye.
İsmini şey koymuş. Şayran.
<laughs> Harbiden ulan biliyormuşum neredeyse.
Evet.
Şayran mı abi?
Ben bunu nerede duydum ama hatırlayamıyorum ya.
Allah Allah. Ama abi bak sana bir şey söyleyeyim.
Şayran.
Buna patent verirlerse. <laughs>
Abi nasıl bir karışım bu? Ben anlamadım ki ayranla şalgamın karışması.
Abi o zaman biz de şey yapalım. Atıyorum kolayla ayranı konuşalım.
Koy lan.
Kayran.
Koy lan.
<laughs> Kayran. <laughs> Aynen kayran. Ay bu daha güzel bir şey. Ya böyle şeylere patent verilir mi ya?
<laughs> Abi adam haklı ama isim çok güzel. Şayran.
Şayran.
Şayran şey değil mi? Hani bir tane Fox T V'de dizi var. Konakta geçiyor. Hani Kürt bir ağanın oğlu.
Aa harbiden ha.
Şayran Ağa. Devamlı ayran diyor.
Ka- <laughs> Kardeşinin intikamını alıyor. Almadan önce de şa- şayran içiyor.
<laughs> Kardeşimiz, kardeşinin ismi Azat.
<laughs> İç, içmeyi düşünür müsün mesela öyle şey? Bak ben mesela şalgamı zaten çok sevmiyorum.
Ben de.
Çok keskin bir tadı var. Yani öyle bir şey ki kanka manipülatif. Ne yiyorsan ye onun tadını bastırıyor. Ya bir dur aman <laughs> Vallahi bak.
Evet. Abi, abi gireyim mi?
Oğlum burada işte ne bileyim ne güzel et yemeği yiyorsun.
Abi gireyim mi ağzına?
Abi, abi beni beni hissedeceksin, beni tatacaksın. Ya bir dur. Rakı içerken ya rakı bastırılır mı ya? Rakı içiyorsun, rakının tadını bastırıyor.
Ne haddine lan senin?
<laughs> Ne haddine ya?
Ne had-, kimsin lan sen?
Aynen.
Şöyle reklamlara çok deli olmaya başladım ya. Bak kesin yüzde yüz denk geldi yani. Herkes denk geldi. İşte haber okuyorsun, bir şey okuyorsun. İşte dolar ne kadar oldu bir şeyler. Attı böyle bir reklam ama bir tane çocuk haftada üç saat kod yazarak on beş bin dolar kazanıyor.
<laughs> Aynen. Bir de bir de bunu söyleyip gidiyor.
Oğlum ne lan bu?
<laughs> Anası ki nereye gitti bu?
Hani haftada üç saat kod yazıp on beş bin dolar kazanıyor. Nasıl yani?
Evet aynen.
Çıplak mı yazıyor kodu? Ben anlamadım. Nasıl oluyor bu abi?
Mesela Merve Taşkın çıplak yapıyor, o kadar kazanamıyor.
Ha? Şikayetçi bir de.
<laughs> Aynen.
Ne düşünüyorsun abi OnlyFans hakkında?
Abi o OnlyFans o hiç girmedim.
Hiç girdin mi? onlyfans nokta com mu?
O uygulama galiba yani internet sitesi gibi değil de. <laughs> Şey gibi.
Nereden biliyor?
<laughs> Yalnız senin de şey çok iyi. OnlyFans caddesi mi? <laughs> Hani böyle çok ilkel bir yerden soruyor.
Abi gerçekten öyle bir adres mi var?
Onu Bayrampaşa'da mı? <laughs>
onlyfans nokta org mu? com nokta tr değildi lan hani.
Golden amına koyayım devlet olmuşlar. <laughs> Edo amına koyayım. Hayır şöyle bir şey, bu uygulama ve bence aslında kurulu evet.
Uygulama mı bu? Bilmediğim için soruyorum gerçekten.
Evet uygulama ve kuruluş mantalitesi.
İnternet sitesi yok.
Ya bilmiyorum belki internet sitesi de vardır da. <laughs> Sen bilgisayardan mı gireceksin oğlum?
onlyfans nokta com.
<laughs> Ağzımı arıyor. Hani girilmiyor mu ya? Bir televizyondan bağlanamıyor muyuz buna?
Şöyle bir şey.
Bilenler varsa yazsın bu arada bölüm dinleyin.
Ya ne düşünüyorsun Merve, Merve? Bu arada bak ben sana bir şey anlatacağım. Ben çok çok uzun zaman önce, yani daha bu işte Vine muhabbetleri oldu falan oldu filan oldu. Sonra işte oralardan Merve Taşkınlar ilk oralardan çıktı bildiğim kadarıyla.
Öyle mi?
Ha, öyle hatırlıyorum falan filan.
Merve Taşkınlar derken Merve Taşkın'ın memeleri mi? <laughs>
<laughs> Taşmışlar oradan. <laughs> Ya yok işte yani o tarz o ka- şey ekip. Sonra bir takip etmeye başladım falan filan. O zaman da OnlyFans'te yoktu Merve Taşkın. Ve benim Merve Taşkın hakkında şöyle bir yorumum vardı. Ulan tam evlenilecek kız. <laughs> Bak yemin ediyorum ben bunu aradım.
Bu
Hangi arkadaşıma attığımı bulamadım. Ben sohbetlerimi siliyorum herhalde, sildim. Kızın fotoğrafını atıp ulan tam evlenecek kız yazmıştım.
abi bu şununla aynı bir örnek. Hani eski bir bakanımız vardı ya Berat Albayrak. Hani dolar beş lira olacak diyorlar. <laughs> Hani aynı örnek, anladın mı?
Abi abi tam, tam tersi yöne doğru. Ama yani bu kadar da olmaz ya. Tam böyle şey gibi. Hani annemin bana bulmak istediği kız, bulduğu kız falan filan gibi bir şey oldu. Ama şey garip yani. Ee, ne demiş? Ben aylık yüz bin dolar kazanıyorum.
Kazanıyorum.
Bu bile yetmiyor.
Yetmiyor.
Şimdiki amacım bir milyon dolar kazanmak demiş.
Abi bir insanın memesini görmek için para öder misin?
Yani
Çok özel bir insan mesela. Ne bileyim.
ya ödemem.
Bana çok saçma geliyor ya.
Ödemem ya.
Gerçekten hani temel mantığı saçma geliyor. Mesela en kötü şöyle yaparım gibi, gibime geliyor.
Ya OnlyFans aslında başta mantığı bu değildi ki. OnlyFans mesela şöyleydi. Sadece fanlara özel bir e, açık platform. Yani mesela atıyorum biz podcast'ı orada yapacaktık. Sadece para...
Çıplaz. <laughs>
<laughs> Şakaları yaparken böyle <laughs> domalıp böyle yapıyor şakayı. Ee, yok yani sadece
Ordinary. Ayda yüz bin dolar kazanıyor.
aslında kapalı canlı yayın gibi. Sadece üyeler izleyebiliyor, anladın mı?
Hmm. Çekici yapıyorsun onu. on kişiyi alıyorsun sadece mesela canlı yayına. Bir şey anlatıyorsun, on kişi girebiliyor.
Ya işte ya aslında şey işte Sine beşin şey versiyonu. Sadece parayı ödeyen, ödeyenler izleyebiliyor.
OnlyFans toplantısı. Abi Sine beşe düşün.
Ya, <laughs> ya bir şey söyleyeceğim. OnlyFans aslında o kadar kötü bir şey değil dedim ve verdiğim örnek Sine beş. <laughs> Yani gitgide.
Abi mesela ne bileyim başka ne var?
Şifreli yayın gibi.
Hani mesela canım meme mi görmek istedi abi? Google'a meme yaz gibi geliyor bana. Yani aynı mantık.
A- acaba şey mi?
Niye mesela Merve Taşkın'ın memesini görmek için para vereyim ben?
Acaba şey mi acı orada devreye giriyor? Hani mesela parayı verdiğin şey daha kıymetli oluyor ya genelde. <laughs> Hani bedava gör...
Doğru.
Yani belki öyle bir şeydir bilmiyorum. Ya da şey mi insanlar haz veriyor? Senin göremediğin bir şeyi ben görüyorum. Bu mu haz veriyor?
Hmm, bu gerçekten değişik bir psikolojik bir şey.
Ama ama aslında bak dediğim gibi ilk kuruluş mantığı olarak çok güzel. Sen bir içerik üretiyorsun. Sadece bedelini ödeyenler bunu izleyebiliyor. YouTube gibi değil. Herkese açmıyorsun ya.
Kimi çıplak görmek için para ödersin?
Hmm, ne kadar para bir de. Abi ödemem herhalde ya. Hiç kimseyi hiç kimse için ödemem.
Kaç paraya soyunursun? <laughs>
<laughs> Ha bu oldu işte. Harbiden yapar mısın mesela sen öyle bir şey? Bak şu an bunu hiç düşünmemiştim.
Kanka saçma, benim götümü görmek için kim para versin ki?
Var abi mesela böyle bir ekip var. Bayılıyor erkek götü görmeye. <laughs> Su, Suzuki'de çalışan adam götü düşkünleri diye böyle bir grup var.
Göt göt göt.
<laughs> Facebook'ta.
Kapalı grup.
Yani şey Suzuki satış temsilcisi <laughs> Otogalerici götü görmeyi sevenler derneği var.
Yardımlaşma grubu falan. Kanka bu şey mi mesela işte? Ben mesela yayındayım. E sen bana on lira atıyorsun. İşte götümü açtım. Evet. Başka var mı? Falan gibi mi ilerliyor acaba?
Ama bunu böyle yaparsan kimse para ödemez sana. Çok <laughs> çok isteksiz.
Abi şöyle bir mantık yok mu?
Hah.
Mesela bin dolar verdin, memesini açtı. Al abi ekran görüntüsünü. yüz dolara sat.
Abi sence milyon dolarlık uygulamayı yapan adamlar bunu çözmemiş midir? Yani e, e, ekran görüntüsü falan alamıyorsundur muhtemelen öyle bir.
Yok mu öyle bir sistem? Abi bizim insanımız neler ne?
Düşünsene şirket bundan batıyor. Abi herkes S S alıyor ya.
Oğlum telefonla çek.
<laughs> O olabilir. O olabilir. O olabilir.
Yani niye mesela her seferinde para veriyorsun?
Ama orada da ben bunu birine daha sormuştum. O da şöyle bir yorum yapmıştı. O, ben o zaman salak olurum demişti. Ben bir şey para veriyorum.
Sen salaksın zaten, meme görmek için para veriyorsun.
Hayır, ben, ben bir şey ben bir şey para veriyorum. Onu bedava niye sana yayınlayayım demişti.
Abi parayla sat abi, piyasayı düşür. Merve Taşkın yüz dolar açıyorsa sen fotoğrafını çek, elli dolara sat.
Ha, olabilir. Twitter'da oluyor maç yayınları onun gibi değil mi? Olabilir aslında, canlı veriyorlar.
Ha.
Olabilir. Belki ben, ben sana bir şey söyleyeyim.
Şeyi düşür yani.
Belki yapılıyordur. Bizim bunlardan haberimiz yok. O, o da olabilir yani. Belki yap, yapanlar vardır. Ama şey
Telefonla bir açıyoruz senin Merve Taşkın fotoğrafını.
full. Ama şöyle bir şey var. Mesela ben cidden çok yakın tarihe kadar böyle Merve Taşkın'ın bazı açıklamaları bana mantıklı geliyordu. Mesela şey onun şey davasını biliyorsun değil mi? Müstehcenlik davası hmm. yargılandı ve beraat etti. Mesela orada söylediği şey çok doğruydu. Diyordu ki beni sevmiyor olabilirsiniz, okey problem değil ama bugün bana bu konuda bir ceza verilmesi yarın size başka cezaların verilmesini önünü açacak. O yüzden bunun önünde durmanız lazım. Çok mantıklı.
Oğlum zaten buradan para kazanan kadın çok zeki bir kadındır. Bu işten para kazanan bir kadın.
Yani.
Böyle saçma bir şeye para verdiğin oldu mu hiç? Hani böyle S M S, birine mesaj falan, yani yarışmalara mesaj falan.
Yok böyle hiç bu tarz. Ben yok abi ben şeyden bile çok korku. Ben şeyden bile çok korkuyordum. İşte e, Hugo'yu Hugo'yu aramaya bile yani çocukken hani en çok hayalini onu bile, çok korkardım böyle şeylerde.
Hiç böyle hani parayla yok işte Survivor Ahmet yüz on yedi yaz yetmiş sekiz seksene gönder falan.
Hiç bir kere Beşiktaş'ın şeyine katkıda bulunmuştum. OnlyFans'ine. <laughs> Dans eden kartal var.
Abubakar, <laughs> Abubakar sadece orada gol atıyor. <laughs> Oraya özel.
<laughs> Hayır şey Abu Bakar diye sadece fanlar bakar. Ulan ya.
Kanka ben bir sefer Lig Radyo'ya mesaj atmıştım. Hayatımda böyle hani paralıydı o zamanlar.
Hmm.
Normal bir S M S yerine geçmiyor, üç S M S yerine geçiyordu oraya. Şey yazmıştım. Erman Toroğlu programımıza katılamaz mı?
Yemin ediyorum bak.
Abi inanılmaz ya.
Ne alaka oğlum? Ne alaka yani?
Mu- Muhteşem ya.
Bir de çok heyecanlanmıştım bunu okurlarken.
Abi evet öyle oluyorsun ya.
Ama bak adam da şey demişti bak. Bir mesajımız var Bursa'dan Samet. Erman Toroğlu programımıza katılamaz mı? Katılır, niye katılmasın? Abi geçti ama ben çok heyecanlandım. Niye bilmiyorum.
Abi aynen ya, bak bana çok güzel bir şey hatırlattın. Ben de çok küçükken böyle bir radyo programına bak ooo hatırladım, anıya bak, inanılmaz. Abi Matraks'tan bahsetmiştim sana, Zeki Kayahan Coşkun'un programı. Olaya bak abi. Şimdi orada biliyorsun bir gecenin kahramanı falan oluyor. Ona görevler veriyorsun falan filan. Öyle bir etkinlik yapılıyor. O sırada bir yerde o yapılıyor. Bir yerde de baklava açılıyor. Baklava açıyor dinleyici. O arada onunla konuşuyorlar. Bir anda yayına kim bağlandı? Tarkan.
Yemin et.
Yemin ediyorum bak. Tarkan bağlandı. Tarkan baklava yapan kadın bir, <laughs> bir yerde.
Allah Allah. Tarkan mı?
Tarkan bildiğin Tarkan.
Tarkan'ı mı bağladılar? Oğlum böyle bir şey inanmazlar ki.
Şey, hayır oğlum zaten şey Tarkan'la o programı yapan adam arkadaşlar zaten. Biz bunu daha önceden duyuyorduk.
He.
Tarkan bağlandı. Ne yapıyorsun Zeki, ne var ne yok falan filan gibisinden. Galiba bir albüm öncesi veya şarkı öncesi bilmiyorum. Neyse o arada Zeki burada baklava yaptırıyor kadına. Ben de o ara bir mesaj attım. Zeki benim mesajımı okudu.
Ne yazdın?
Bir gö- hatırlamıyorum ama işte bir görev vermiştim hani gecenin kahramanına. Hani şunu yapalım bunu yapalım gibisinden. Bir öneri yaptım yani programa. Zeki aa çok güzel öneri dedi. Sonra Tarkan'la konuşurken unuttu. <laughs> Yani önüme Tarkan geçti. <laughs> Olaya bakabilir misin? O kadar duygu karmaşası yaşadım ki. Sevinsem mi, üzülsem mi?
Kanka bu hikaye nasıl büyürdü biliyor musun? Sen dedin ki mesela gecenin görevi Nutella'ya. Ze- Zeki de bunu Tarkan'a yaptırıyor.
Tarkan Nutella yiyor. <laughs> Ha evet.
Tarkan gidiyor buzdolabını açıyor falan. İşte şu anda bunu Uğur için yiyorum falan.
Aynen öyle olsaydı. <laughs> Aslında bak. Öyle bir şey olmuştu ya.
Allah Allah.
Önüme Tarkan geçmişti ama orada problem etmiyorsun tabii. Ama çok heyecanlanıyor insan öyle küçükken değil mi mesela?
<laughs> Senin attığın mesaj da şuymuş. Zeki abi iyi akşamlar. <laughs> İyi yayınlar.
<laughs> Aynen. Çok güzel yayın yani. <laughs>
Abi çok gıcık olduğum bir şey daha var. Geleneklerimizden nasıl bu kadar kolay koptuk ya?
Ne oldu ya?
Ya artık her restoranda şöyle salak bir tuzluk var ya.
He ya.
Lak. Ya oğlum normal tuzluk koyun ya.
Gırk gırk gırk.
Ya sağa mı çevireyim, sola mı çevireyim, ya öyle gulup.
Aynen.
Ya oğlum normal tuzluk yok mu?
Aynen.
Normal bir tuzluk ya. Ben sadece bir şeyler falan böyle döndürüyorsun.
Evet.
Çık çık çık, bir de kalın kalın akıyor. Oğlum ne gerek var ya?
Bir de böyle bir de onu böyle böyle kocaman yapmışlar.
Nereden bu meşhur oldu ya?
Kırk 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 böyle getiriyor.
Ha? <laughs> Oğlum bu kadar büyütme olayı, tuz döküyoruz yani.
Abi neden bu bu eskiden normal tuz atılıyordu. Bu nereden çıktı?
Tuzluk vardı zaten önceden. Guluk guluk çeviriyorsun, yuvarlak yuvarlak böyle kare. Döndür guluk, ters mi çevirdim, düz mü çevirdim, çok mu döktüm, az mı döktüm çözemiyorsun.
Abi bu yemek yemek şov olayı galiba şeyden sonra
Abi bu sadece Orta Doğu'da var ya, ben sana söyleyeyim.
evet evet gösteriş gereksiz. Büyüğü abartılısı he falan filan aynen.
Her şeyin en büyüğü, anladın mı? En büyüğü.
Şey mi?
Altınlı et, altınlı kahve falan.
Ha geçen gün Dilan Polat yapmış ya. Ne düşünüyorsun Dilan Polat ve işte onun yaşam stili hakkında?
Abi para var, huzuru var. <laughs>
Yani garip ya. Bence bak bir şeye hizmet ediyor olabilirler farkında olmadan. Bir gün bu işin sonunun gelmesine vesile ediyor olabilirler. Yani artık parayla, malla, mülkle gösteriş artık öyle bir noktaya oluştu, ulaştı ki artık bundan bir tık sonrası itici olmaya başlayıp normalleşebilir. Hani eskiden şeydi, gösteriş yapmamak o okeydi.
Tabii tabii.
Sonra başladı ufak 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 ufak, şimdi artık haddini aştı, iyice büyüdü.
Aman aman saklayın.
Ya bunu bir yerde herhalde kırılacak ve tekrardan tamam amına koyayım size paranız varsa vara dönecek herhalde, ben öyle düşünüyorum.
Ya bilmiyorum, Dilan Polat ilginç bir insan bence.
Ne gibi?
Yani şu şeyi, şu mesajı veriyor bana. Ya da bunu mu vermeye çalışıyor veya ben mi öyle anlıyorum? Hani ne kadar çok paran olur. Hani biz böyle çok parası olan insanları böyle sanki başka evrende yaşıyorlarmış. Hani böyle inan bizden çok büyük insanlarmış sanıyoruz ya çok parası olanlara. Çok parası olan bir insan da normal bir hayat yaşayabiliyor. Belki de onu anlatmaya çalışıyor bize, bilmiyorum.
Ha evet bak o da var ama gene de yaşadığı hayatta normalde değil aslında. Bunu da gösteriyor. Yani aylık bir milyon harcıyorum, işte kapıya gelen kuryeye altın veriyorum. İşte araba. Ya bu arada ben şey yapmıyorum. İstediğini yapabilir. Çünkü şöyle bir şey var. İzleme abi, bakma. Böyle bir hakkı hakkımız var.
Tabii tabii tabii.
Ama şunu da düşünüyorum. Gerçekten bir yerde o şeye tekrardan umarım dönülür. Hani bak şu bu ülkenin kurtuluşu olur. Param var, bilmem ne var. E ya şunu demeye başladığımız an işler yoluna girebilir abi. Çok param var. E hani belki işte bu, bunlara hizmet ediyor olabilirler farkında olmadan.
Tek tek. <laughs>
Tek tek. Ya geçen şeyi izledim ben de ondan sonra biraz bunları düşündüm. Mesela C Z N Burak, ben hiç bakmıyordum onun videolarına. Abi adam yani dünya ünlüleriyle bir araya gelmiş. İşte o futbolcu, Real Madrid futbolcular, şunlar bunlar falan filan. Çok garip. Bak onlar da demek ki buna meraklı. Hani mesela Di Maria da şey demiyor. Siz ne yapıyorsunuz amına koyayım demiyor. Di Maria kim bilmiyorum da.
Futbolcu.
Ha yani. O da de yani mesela.
Öyle pideye Dimare yazıyor.
Ha aynen yani on, yani onlar onlar da seviyor demek ki bunu bak.
O ne saçma bir adet ya. Sen sevinir misin buna? Mesela gittik abi pide, pideciye. Pideci bizi tanıyormuş, tamam mı? Ya lahmacuncuya gittik. Böyle dev bir pide getirdi.
Aynen.
B Z P yazmış.
Bir zamanlar podcast <laughs> gözü.
Lahmacun da yazmış onu.
<laughs> Aynen.
Fındık lahmacunlarla. <laughs> Yani bu komik ya.
Cringe ya. Hani bence bence cringe ya.
Niye böyle niye böyle biz şeylere meraklıyız ya?
Bilmiyorum yani hani böyle şey. Bak arkadaş arasında belki olabilir. Hani arkadaş hani mesela gideriz ikimiz. Sen bana şakasına öyle bir şey yaptırabilirsin. Hadi popçusundur. Tamam. Yani her şeyiniz şov zaten. Ha, futbolcusun bir tık adam mit müsteşar üzerine mit müsteşar <laughs> yazmış.
Hakan Fidan. <laughs>
Ulan sen mitsin, gizle şunu ya. Kimseye söyleme. Pidenin üzerine yazdırmış ya.
O da mit ya, boş pide getirmiş.
<laughs> Sizin pide içeride.
Sonra tutuyor.
<laughs> Mutfakta yiyor pidesini o gizli.